Şu an benim modlar bana bir şey atmışlar. Şuna bir bakalım, bu neymiş? Bir saniye.
Abone kısımlarına bazı kredi kartı dolandırıcılarıyla anlaşıp başkasının kredi kartı bilgileriyle kendilerine para
Burak abi, ben video izlemedim bu arada.
Efendim?
Ben video izlemedim bu arada. Sadece attım direkt. Haberin olsun.
Tamam, soramazsın da yayınlandığına göre bir sıkıntı yok.
Bazı ünlü yayıncılar yayın sitelerinde
Bu arada 3 Temmuz 2020'nin videosu bu ha.
abone kısımları var. Abone kısımlarına bazı kredi kartı dolandırıcılarıyla anlaşıp başkasının kredi kartı bilgileriyle kendilerine para aktarıyorlar. Bu paraları yarı yarıya bölüşüyorlar çoğunlukla ve bunlardan kimsenin ruhu duymuyor. Bu 10.000 izlenen yayıncı da olabiliyor, 1000 izlenen bir yayıncı da olabiliyor. Biz bunu görmeden, duymadan insanlar parayı çoktan kırışmış oluyor ve biz bunu gerçekten bilmiyoruz.
Oğlum bu ne?
Herkesin mazisinde bu vardır. Bunun üstüne basa basa söylüyorum.
Kim abi bu?
Her yayıncının mazisinde en az bir tane çalıntı kredi kartıyla bir giren para vardır.
Bende yok da. Ben yayıncı değilim çünkü. Yeni yayıncıyım ben. Kredi kartı dolandırıcısı 77. bölüm. Oğlum bu bildiğin burada itiraf ediliyor muhabbet. Bakın denk gelmeyenlere, yayına şimdi girenlere tekrardan izleteceğim bunu. Lan günlerdir takılıyorum sosyal medyada bu konuyla alakalı. Ben ilk defa gördüm bu olayı. Bu videoyu. Bakın yayına şimdi girenlere tekrardan izletiyorum.
Bazı ünlü yayıncılar yayın sitelerinde abone kısımları var. Abone kısımlarına bazı kredi kartı dolandırıcılarıyla anlaşıp başkasının kredi kartı bilgileriyle kendilerine para aktarıyorlar. Bu paraları yarı yarıya bölüşüyorlar çoğunlukla ve bunlardan kimsenin ruhu duymuyor. Bu 10.000 izlenen yayıncı da olabiliyor, 1000 izlenen bir yayıncı da olabiliyor. Biz bunu görmeden, duymadan insanlar parayı çoktan kırışmış oluyor ve biz bunu gerçekten bilmiyoruz. Herkesin mazisinde bu vardır. Bunun üstüne basa basa söylüyorum. Her yayıncının mazisinde en az bir tane çalıntı kredi kartıyla bir giren para vardır. Bazı ünlü
Tamam abi, çok basit. Soramazsın ekibine gidilecek. Tamam mı? Soramazsın ekibinden bu videonun ham görüntüsü istenecek. Bu kadar basit. Bu arkadaşlar kimse gelecek, ifade verecek. Eğer kurgu bir video değilse bu, ki kurgu bir video olamaz. Gerçekten bir yıl sonra ortaya çıkacak bir olayı söylemiş adam videoda. O adam yargılandı ve ceza aldı abi. Abi basit basit. Eğer yani bu adam arkadaşın söylediği gibi hapise falan girdiyse şu an daha da kolay bu olay. Hapse girmediyse de Soramazsın kanalına gidilecek. Bu videonun ham görüntüsü istenecek. Bu arkadaşın iletişim bilgileri istenecek. Adam zaten 2020'de bütün mevzuyu anlatmış. Yani başka da yani çok bir ifade almaya falan gerek kalmayacak büyük ihtimalle. Bu arkadaşın anlattıklarıyla ip söküğü gibi dökülür olay.